Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla farklanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan sizler için yepyeni muhteşem video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. İkilinin muhteşem en son yeni fotoğraflarından, karelerinden sizler için özel video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.